Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bedava Robux veren bir oyuna bakacağız. Arkadaşlar bu oyun yeni çıktı ve herkes bu oyundan bedava Robux aldığını söylüyor. Biz de bugün sizlerle birlikte bu oyunu deneyeceğiz. Arkadaşlar oyunun adı görmüş olduğunuz gibi. Bakın arkadaşlar, oyunumuzun adı 50 Robux'u parkuru yap. Biz bu parkuru arkadaşlar bakalım yapabilecek miyiz? Yaparsak da gerçekten bedava Robux alacağız mı? Evet arkadaşlar, oyundayım. Bakın arkadaşlar, oyun gerçekten normal parkur ve parkuru yaptıkça arkadaşlar bize Robux verecek. Şu an gayet kolay her şey bu arada. Hiç zor parkur değil. Bu ne abicim? Oha, bu ne lan? Şifre mi çözeceğiz? Ne şifre? Arkadaşlar şifre ne acaba? Tam kolay arkadaşlar. Parkur gerçekten çok basit arkadaşlar. Bakın gerekli olan tek şey parkuru yapacağız. Parkur yaptıktan sonra bize Robux atacakmış. Şimdi şöyle bir şey de var. Deneyelim. Belki verecek abicim. Sonuçta çok fazla Robux vereceğini söylemedi. Dedi ki parkur tamamlarsan kaç Robux dedi? 50 mi ne dedi? O kadar Robux vereceğim dedi. 50 Robux verecek büyük ihtimalle. Arkadaşlar gerçekten değişik bir oyun bak. Hadi bakalım. İnşallah oyunu bitirince bize Robux'umuzu verir ya. Çünkü gerçekten böyle boş bir oyunu boşuna oynamak istemiyorum. Evet abi bakalım, bak etrafta diyor ki büyük ödül için git diyor. Evet arkadaşlar, büyük ödül için ilerliyoruz. Bak oyunu arkadaşlar gördünüz, her yerine bak bedava Robux vereceğim yazıyor. Bak şurada büyük ödül var. %100 harika Robux ödülü var. Büyük ödül yazıyor. Evet az kaldı bu arada arkadaşlar. Biraz daha artık parkurun sonuna geleceğim. Abi inşallah bak kandırmazsın bizi oyun. İnşallah Robux'u bize verirse, yoksa abi kötü olur. Yani bu oyunu boşuna oynamak istemiyorum. Oyuna bakın abi, bildiğiniz hani gerçekten bize Robux vereceğini iddia eden bir oyun. Bu arada arkadaşlar daha önce gerçekten bedava Robux veren bir oyun çıkmış mıydı? Hani hiç hatırlamıyorum ben. Sizin böyle bildiğiniz değişik oyunlar varsa bunları yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Az kaldı bu arada. Gerçekten çok az kaldı. Biraz arkadaşlar Robux'a kavuşacağız inşallah. Hadi bakalım. Arkadaşlar artık çok az kaldı. Bakın bakın. Merhaba. Biz geldik abi. Biz geldik ve alayım Robux'u. Arkadaşlar işte bitirdim. Tamamdır arkadaşlar. Giriyoruz o zaman. Hadi bakalım. Büyük ödül hayırlı olsun diyoruz. Vermezsen harbi bozuşuruz oyun. Evet ben Robux'umu alayım. Nasıl alacağız Robux'u? Robux'u ver. Tamam şu an Robux'um. Kardeşim tamam ben oyunu bitirdim. Okey bana Robux'umu verin. Bakın burada kupalar var. Tamam şu anda Robux'umu verir misin? Arkadaşlar hala şu anda Robux'um sıfırda. Şimdi acaba ne yapmam lazım? Artık bundan sonrasında bilmiyorum. Fakat Robux gelecekse bile arkadaşlar Roblox Robux süresini bekletiyor. Çünkü Robux'lar anında arkadaşlar aktarılmıyor. Bunu zaten siz de biliyorsunuzdur. Şöyle bir şey yapalım. Bunu arkadaşlar ben biraz bekleyeyim. Arkadaşlar yaklaşık 24 saat sonra büyük bir ihtimalle belli olur. Yani arkadaşlar siz de bu oyunu oynayacaksanız gelmezse de eğer gerçekten bu oyun dolandırıcıdır. Şu anda maalesef oyuna hiçbir şey diyemem. Ya gerçek ya da gerçek değil bilmiyorum. Ama eğer siz de arkadaşlar bunu denemek isterseniz bu oyunu isterseniz gidip oynayabilirsiniz. Gerçekten Robux'u alacak mıyım ben bilmiyorum. Bekleyeceğiz abi 24 saat. Eğer verirse hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bedava Robux'umuzu aldık. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Diyelim bu oyun Robux'umuzu vermedi. Şöyle bir şey yapalım. Bu videonun yorumlar kısmına arkadaşlar şu anda buraya kadar izlediyseniz videoya like atın ve arkadaşlar yorumlar kısmına Roblox adınızı yazın. Eğer bunları yaparsanız arkadaşlar ben de bunları yapanlardan birkaç kişiye Robux atacağım. O zaman video böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.